Ay anam, ne yağmur. Bu yağan yağmur, bu kıyamet yazda yabanda da kopuyor. Oğullarım, torunlarım ne yapıyor acaba? Onlar ne diyor orada bıraktım ki?
Ağa, kalk ağa.
Bırak Ali. Gebereceksek bir an evvel geberelim.
Ağa kurban olayım ağa. Her zaman öğüdü bana sen verdin.
Kalmadı. Öğüt verecek halim kalmadı. Akümülatörüm tükendi. Öldüm ben. Biz öldük. Hepimiz öldük. Bize mezar olacak Çukurova toprakları Halim.
Ağa kurban olayım ağam.
Sizi öldürmek için getirmişim buralara.
Kalk lan! Kalk! Kalk! Kalk lan!
Ne var baba? Ne o sabah sabah?
O ayı yatıyor mu daha o ayı?
Kim? Hangi ayı?
O ayı işte. Kocan olacak ayı.
Başlama gene baba sabah sabah.
Başlarsam ne olur? Muhterem zevciniz üzülür mü?
Buradayım babacığım, emret.
Babayın da avradını senin de. Buradayım babacığım emretmiş. Yak gaz ocağını koy şeytanın üstüne.
Derhal babacığım. Babam haklı. Kendi öz oğulları yazda yabanda sıtmayla sıcakla uğraşsın. Ben neciyim burada? Haklısın babacığım. Yerden göğe kadar haklısın. Senin yerinde olsam ben de bağırır çağırırdım.
Ben dükkana gidiyorum. Eve bir şey lazımsa al. Geç kalma.
Emret babacığım.
Vay emmi, evden mevden mi kovuldun ne?
Ne demek o?
Ne demeyi var mı? Karga bokunu yemeden dükkana düşmüşsün.
Sen de mi taşkalaya başladın peyim? Öteki tavuklardan usanmıştım. Sen de mi palazlandın ha it?
Şu benim işe yardımcı olun. Alayım dükkanı size komşu olayım.
Tamam ama dükkanı bırakacağını sanmıyorum.
Gidip bir konuşsak?
Bir yararı olmaz. Gidip ne neşesini kaçıralım, ne de durup dururken küfür yiyelim.
Ne işlettirir seni gene bu oğlan başefendi be ya?
Evladım bir kahvede göçmen ağaya getir, hadi bakalım.
Olur emmi.
Bir insan veledi zina olur, orospu kasığında yatar, yahut senin gibi kanı bozuk olursa.
Uğulmadı başefendi, saçmaladın şimdi.
Niye işine gelmedi mi?
Elbet be ya. Derdine ne anlamamıştım ben seni göçmen.
Dedikse senet vermedik ya, hadi şu iskemleyi al da otur iki satır.
Oturalım bakalım.
Anlat bakalım gerek tarafını.
Ne anlatayım başefendi?
Baba.
Ali, yavrum.
Bırak beni baba, eve koş hemen. Ağamgillen çocuklarda hayır yok.
Emmi, Ali'yi bana ver.
Oğlum kimseye veremem.
Peki, ben bir doktor bulayım.
Yavaş. Vay yavrularım vay. İki gözlerim vay. Mehmet'im yavrum. Ellerim kırılaydı da.
Hakkını helal et baba. Çocuklarıma mukayyet ol. Yavrularım sana emanet.
Yavrum, Mehmet'im. Sıra sende değil. Sıranı bil evladım. Sıranı bil.
Buyur.
Kurtar onları doktor. Allah billah aşkına kurtar.
Sakin ol baba, sakin ol.
Ölmeyecekler değil mi?
Niçin ölsünler canım?
Ağzını öpeyim doktor. Kurban olayım sana.
Hemen memleket hastanesine kaldırın bunları.
İki taksi bul bari.
Olur emmi.
Hemşire hanım, hemşire hanım. Evlatlarım, torunlarım ölüyor. Doktor yok mu?
Ne var, ne bağırıyorsun?
Doktor. Yavrularım, torunlarım ölüyor doktor. Kurtarın onları ne olur. Kurtarın onları. Her şeyimize tarım.
Dur babacığım, telaşlanma. Hastalar nerede?
Dışarıda.
Al içeri yavrum.
Allah razı olsun doktor.
Estağfurullah. Sen hiç üzülme babacığım, biz gerekeni yaparız.
Sağ ol.
Gönlünü ferah tut ve hiç merak etme.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Al. Tamam mı?
Tamam. Alan güle güle kullansın. Oğullarım, torunlarım kurtuldu ya, gerisi boş.
Hayırlı olsun. Hepimiz için hayırlı olsun.
Hepsi iyi. Doktor yarın çıkarabilirsiniz dedi.
Hayırlı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun ya.
Sağ olun, eksik olmayın.
Yavrularım, evlatlarım, yiğitlerim. Hadi. Mehmet'im. Babanız size kurban olsun. Yavrularım, torunlarım, canlarım.
Yeni kurulan dokuma fabrikasına işçiler alıyorlar. Zeliha ile ben yazıldık. Ali ile siz de yazılın ha, değil mi?
Yazılalım kardeş. Bir an evvel yazılalım. Ekmeğimize bakalım. Öyle değil mi Ali?
He ya. Çalışalım. Ekmeğimize koşalım. Namerde muhtaç olmayalım.
Al, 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 al.
Son param avrat. Bütün borçları ödedim. Akşama tas kebabıyla pirinç pilavı yap. Yanına da baklava çekelim. Çocuklarımız kanlansın, canlansın.